İçimden bir ses bir şeylerin yanlış olduğunu söylüyor. Ne bilemiyorum. Ama her neyse onu çok geçmeden bulmalıyım.
Alpman, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu, ne oldu Melike, söylesene. Olamaz.
Oldu bile. Birileri hasadı çalmış.
Kim?
Tahminlerime göre... Hiçbir tahminim yok. Böyle bir şeyi neden yapsınlar?
Önümüz kış ve bizim yiyecek bir tane buğdayımız bile yok.
Gece bir takım sesler duymuştum ama kandillerden hiçbir yer görünmüyordu.
Duyduğun sesler her şey olabilir. Bir ayı, belki bir geyik.
Karabey nerede?
Karabey ve diğerleri sabahtan beri ormanın her yerini arıyorlar.
Sen neredeydin?
Erkenden çalışmaya gitmiştim.
Obanın bu kısmı senin sorumluluğundaydı.
Evet ama ben yokken senin bakman gerekiyordu.
Gittiğini haber vermemişsin.
Bence boşuna tartışıyorsunuz. Hasat herkes uyurken çalınmış.
Tartışmak yerine ne yapacağımızı düşünsek iyi olur.
Melike ve Gülşah haklı. Önceliğimiz hasadı bulmak.
Demek buradasınız. Yardıma ihtiyacım var.
Hepimiz hazırız.
Melike, senin iz sürmede iyi olduğun söylendi.
Evet.
Güzel, gitmemiz lazım. Bir iz buldum. Şunlara bakın. Çuvalları buraya kadar sürüklemişler.
Bu doğru. Ve daha sonra atlara yüklemişler.
Bu yol nereye gidiyor?
Bittim. Bittim. Olayı duyunca koştum. Su. Su.
Kim yapmış? Neden yapmış? Nasıl yapmışlar ve şimdi ne yapacağız?
Aç mı kaldık yani? Yiyecek yemeğimiz yok mu? Aa, şu işe bakın. Vicdansızlar.
Sakin olun çocuklar. Hasadı bulacağız, merak etmeyin. Melike?
Bu yol yamaçlara çıkar. Oradan geçmek zordur. Bu yolun sonundan kıvrılan yolsa vadiye çıkar. Vadiden gitmiş olabilirler. At izlerini takip edelim.
Bu da ne?
Alpman, hadi.
Bence yamaçları da kontrol etmeliyiz. İki gruba ayrılsak daha iyi ol...
Yamaçlara ben giderim.
Aa, olmaz Alpman. O yol tehlikeliymiş. Ben gitmeliyim.
Orayı iyi biliyorum. Merak etmeyin.
Ben de seninle geleceğim.
Ben de.
Emin misiniz?
Oradan defalarca geçtik. Bunu başarabiliriz.
Pekala. O zaman biz de vadi yolundan gidelim.
Bu taraftan geldiklerini hiç sanmıyorum.
Ben de. Ama yine de bakmalıyız.
Hmm, tabii ki bu yoldan gelmediler.
Ne demek istiyorsun?
Karabey'in ortaya çıktığı gün bu olayın olması size de tuhaf gelmiyor mu?
Bu yalnızca bir tesadüf.
Olabilir ama ihtimalleri düşünmeliyiz.
<laughs> Biliyor musun Alpman? Bence sen gerçekten kıskanıyorsun.
Ne?
Karabey'in gelişiyle obayı yönetme planların suya düştü.
Hiç de değil.
<laughs> Evet öyle.
Hadi şu hasadı bulalım.
Yol bitti.
İnecek miyiz?
Ben inerim.
Nedenmiş?
Çünkü buraları senden daha iyi biliyorum.
Aa tabii. Sen her şeyi bizden daha iyi biliyorsun.
Geliyor musunuz?
Peki hasadı bulamazsak ne olacak?
Olumsuz düşünme Baybars. Hasadı bulacağız.
Bakın, buğday bu.
Evet Melike, bu doğru yoldayız demektir.
Buğdaylar devam ediyor. Bu taraftan. Daha hızlı, daha hızlı.
Durun, beni bekleyin.
Bulduk.
Tahminlerime göre çuvallar patlayınca bırakmışlar.
Bunlar hemen obaya gitmeli.
Baybars ve ben çuvalları götürürüz.
Hı? Çuval taşımak mı?
Harikasınız çocuklar. Biz de gerisini aramaya devam edelim.
Pekala, buraya kadar. Hiç iz yok.
Artık dönmeliyiz. Belki koyunlar da ortadan kaybolmuştur. Ne dersin Alpman? Hadi Gülşah.
Bakın dönmüşler.
Umarım Karabeyler hasadı bulmuştur.
Umarım.
Melike, Kaçkar, buldunuz mu hasadı?
Sadece üç çuval buğday bulduk.
Üç çuval kimseye yetmez.
Ne yazık ki gerisini bulamadık. Herkesten özür dilerim. Bu benim hatam.
Böyle bir şey olacağını kimse bilemezdi. Hepimiz uyuyorduk. Ortada bir hata yok.
Önemli olan hasadı bulmak. Hasat bulunana kadar da ne yapacağımızı düşünmeliyiz.
Bunu düşüneceğim. Siz de çok yoruldunuz çocuklar. Ne yapmak isterseniz onu yapabilirsiniz. Bugün çok iyi iş çıkardınız.
Aslında cirit oynamayı düşünüyorduk. Siz de bizimle oynamak ister misiniz? Evet biliyorum, herkesin morali bozuk. Ama bu hasadı geri getirmeyecek. Hepimizin biraz rahatlamaya ihtiyacı var.
Oyunlar bize hep iyi gelmiştir. Değil mi Alpman?
Ha? Evet.
Fena fikir değil.
Şey, ben mümkünse dinlenmek istiyorum.
<laughs> Alpman korktu galiba.
Kim? Ben mi?
Evet sen.
Hiç de değil. Tamam, bunu sen istedin. Ben de varım.
Güzel, oyunlar başlasın. Kuralları biliyorsunuz. Oyun onda biter. Hazır mısınız? O zaman herkes başlama çizgisine.
Ben onları kendime çekerim, sen de sayıyı yaparsın.
Anlaştık.
Başlayın.
Yakaladım seni.
Hiç sanmıyorum.
Sayı. Alpmanlar bir sıfır önde.
Şaşırdım doğrusu. Çok iyi oynuyorsun.
Alpman Cirit'te hepimizden iyidir.
Ama daha oyun bitmedi. De!
Galiba bu da sayı.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Hakkını vermeliyim. Baban seni çok iyi yetiştirmiş.
Yakalayın!
Aa.
Başlayalım mı?
Sayı. Bu da sayı. dört üç Alpmanlar önde. Sayı. Sayı. sekiz beş. dokuz yedi. Ve Alpmanlar için son sayı. Kazanırlarsa oyun biter.
Ne, ne yapıyorsunuz?
Dengede duramıyorsan söyle.
Hayır, halaza vurdu.
Alpman?
Halaz durup dururken şahlanmaz.
Dikkatsiz oynarsan olacağı bu.
Alpman nereye? Belli ki bir yanlışlık oldu.
O yanlışlığı ben yapmadım. Benden bu kadar.
Alpman gitme. Gerçekten bir yanlışlık olmuş olmalı.
Belki de. Size iyi oyunlar.
Ne oldu şimdi?
Çuvallar bulunmuş mu?
Karabey üç tanesini bulmuş.
E, o da bir şey.
Ben sana yaptığını gördüm Halas. Hile yaptı. Sen beni burada bekle.
Alpman! Alpman neredesin? Alpman! Söyle bakalım Alaz. Alpman nereye gitti? Alpman, burası Karabey'in çadırı değil mi?
Melike, sana söyleyeceğim şeye inanamayacaksın.
Asıl başkasının çadırına izinsiz girmiş olmana inanamıyorum.
Melike, beni dinle lütfen.
Hayır Alpman, ne olursa olsun bu doğru bir davranış değil.
Ama Melike...
Kusura bakma, yaptığın yanlış ve ben bu yanlışa ortak olmak istemiyorum.
Melike, Melike! Beni dinlemelisin.
Daha önce hiç böyle bir şey görmedim.
Kaçkar, sence bu ne? Aa, canavar!
<laughs> Canavar mı? Canavar diye bir şey yoktur Baybars.
Ama kocaman göz gördüm.
<laughs> O benim gözümdü.
Senin mi?
Bu cam yüzünden. Bak, ben de seni kocaman görüyorum.
Ben de bakabilir miyim?
Tabii bak.
Ee, ne oldu şimdi? Anneciğim, kaçkar dev gibisin.
Cam her şeyi büyütüyor.
Ha, anladım.
Aa, bu da ne?
Korkma Alpman, benim. Burada Kaçkar'la yeni icatlar yapıyoruz da.
Sahiden nedir o?
Bu bir cam parçası ama her şeyi olduğundan büyük gösteriyor.
İnanılmaz. Sen mi yaptın bunu?
Hayır, Karabey verdi.
Karabey mi?
Dün sen oyunu bırakıp gittikten sonra hepimize hediye verdi.
Hediye mi? Neden?
Hasadı aramaya yardım ettik diye. Bence sen de ona bir fırsat versen iyi olur.
Bilemiyorum Kaçkar.
Ben biliyorum. Bana sorarsan biraz abartıyorsun.
Bence de. Her ne kadar bana verdiği şeyin ne olduğunu bilmesem de Karabey iyi biri.
O bir topaç.
Topaç mı? Şuna bakın. Kaçkar baksana nasıl dönüyor. İşte icat diye ben buna derim.
Melike nerede?
Tahminlerime göre kuyuya gitmiş olabilirler.
Gidip onları bulsam iyi olacak. Sonra görüşürüz.
Alpman, içini ferah tut. Baybars, sen de topacı tut.
Bu gerçekten inanılmaz bir şey.
Kuyuların suyu mu yükselmiş, bana mı öyle geliyor?
<laughs> Bu sabun harika kokuyor.
Sabahtan beri bunu beşinci söyleyişin.
Alpman, gelsene. Şuna bak. <laughs> Harika değiller mi? Çok da güzel kokuyor. Kokla bak.
Altı. <laughs>
Aa evet. Hapşı! Çok güzel kokuyormuş.
Çok yaşa.
Siz de görün. Köpüklü sabun.
Karabey'in hediyesi. Gerçekten düşünceli biri.
Oyunu bırakıp gitmemeliydin Alpman. Çok eğlendik.
Şey ben... Ee...
Neyse ben gidiyorum. Obada görüşürüz.
Melike, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Eğer Karabey'in çadırına izinsiz girmen konusunu açacaksan bence konuşacak bir şey yok.
Şey evet, o da var. Hatalıydım, haklısın.
Bunu anlamana sevindim.
Ama şu da var.
Geçmiş geçmişte kaldı Alpman. Unutalım, tamam mı? Mis kokulu köpüklerim. <laughs> Onları çok severim.
Karabey?
Alpman?
Burada ne yapıyorsunuz?
Seni bekliyordum. Dünkü olay beni çok üzdü. <laughs> Sanırım senin kadar iyi cirit oynayamıyorum. Gerçekten bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden sana bir hediye getirdim.
Aa, buna gerek yok.
<laughs> Ok atmayı sevmez misin?
Aa, severim. Aslında ben de oyunu bırakıp gitmemeliydim.
İşte her şeyi unutmak için bir fırsat.
Alamam. Teşekkür ederim.
Sen çok gururlu bir çocuksun. Bunu anlayabiliyorum.
Bir kere daha aynı şeyi söyleyeceğim. Annen ve baban seni çok iyi yetiştirmiş.
Babamla nasıl tanıştınız?
Onunla oyunlarda tanışmıştık. Hem de senin yaşındayken. Baban da senin gibi çok iyi bir oyuncuydu. Oğlak oyununda yaptıkları hala konuşulur.
Benim halazı beslemem gerek.
Tabii. Ama son bir şey daha. Biliyorsun bu sene yağmurlar erken başladı. Ve bu gidişle çok yağacağa benziyor. Obanın bulunduğu yer bu kadar yağış için uygun bir yer değil.
Ne demek istiyorsunuz?
Kışı geçirecek daha güvenli bir yere taşınmalıyız.
Ne?
Buranın sular altında kalma ihtimali çok yüksek.
Oba ben doğduğumdan beri burada. Benden önce de buradaydı. Hiçbir zaman buraya bir şey olmadı.
Ama olmayacağı anlamına gelmez. Bunu bir düşün istersen.
Taşınmamızı istiyor. Yağışlar yüzünden obanın yeri hiç iyi değilmiş. Olabilir mi bu Kadir amca? Olur mu? Hem böyle bir durum varsa babam bize söylemez miydi?
Alpman, sakin ol.
Sakinim zaten.
Değilsin. Gel otur karşıma. Yap bakalım.
Ha, ama ben sepet yapmayı bilmem ki.
Şu parçayı aynı bunlar gibi dolayacaksın.
Olmuyor, yapamıyorum işte.
Yaparsın, sabret.
Kadir amca, sepet yapmak istemiyorum. Sana anlattıklarımı duymadın mı?
Hepsini duydum.
O zaman neden sepet yapıyoruz?
Çünkü sepet yapmak sabretmeyi öğretir. Senin de buna ihtiyacın var. Ortada bir durum varsa er ya da geç ortaya çıkar. Merak etme. Bekleyip görmemiz gerek.
Biz beklerken Karabey obayı taşırsa ne olacak?
Kimse senin kadar aceleci değil, merak etme. İnsanlar da durumu anlamak isteyeceklerdir.
Keşke babam burada olsaydı.
Baban zaten burada evlat. Seni o büyüttü. Ben sana güveniyorum.
Böyle mi yapacağım?
Hı hı.
Sepet mi yaptın?
Kadir amca öğretti.
Ee, obada işler nasıl gidiyor?
İyi. Şey, ben çok yoruldum. Uyumak istiyorum. İyi geceler anne.
İyi geceler oğlum.
Of, hiç uykum yok. Ama uyumalıyım. Hasadı hala bulamadık. Bu gidişle de bulamayacağız. Yiyecek bulmamız gerekirken şimdi de taşınma çıktı. Yok, olmaz. Oba yerinde kalmalı. Babam da eminim böyle isterdi. Mutlaka bir çözüm bulacağım.
Koşun! Uyanın, koşun! Su basmış! Her yeri su basmış. Her yeri su basmış.
Koşun, koşun!
Her taraf su.
Hadi.
Tamam tamam, ben
Toplayın.
Hadi koşun, koşun!
Kilimleri toplayın. Samanları toplayın hemen. Hadi dikkatli yürüyün.
Hadi.
Tamam tamam.
Suya basmayın hadi.
Oğuzhan ne oldu?
Oo, günaydın Alpman. Bir şey yok, sen uyu. Sadece obayı su bastı.
Nasıl?
Yağmurlar yüzünden tabii ki, nasıl olacak? Birazdan toplanıp durumu konuşacağız.
Tamam. Bu toprak her zaman suyu çekmiştir. Böyle olması çok garip.
Alpman da geldiğine göre başlayabiliriz.
Böyle bir şey daha önce başımıza gelmemişti.
Ayşe Hatun doğru söyler.
Evet, bu ilk.
Gelmemişti, evet.
İlk defa oluyor böyle bir şey.
Doğanın bir dengesi vardır ama bazen bazı şeyler değişir.
Ne gibi?
Nehirler gibi. Nehir yolları bir sebepten değiştiyse su artık bu yöne doğru akıyor olabilir.
Buraya en yakın nehir vadiden aşağıda. Buraya gelmesi imkansız.
Yağmurların erken başladığını unutmayın.
Doğru.
Doğru.
Evet.
Doğru doğru söyler.
Çok doğru.
Evet, doğru söylüyor, evet.
Nehirlerin yönünü ne değiştirdiyse biz de onu bulalım. Belki bir kaya düşmüştür veya bir yığındır. Biz de onları temizleriz.
Belki de bunların hiçbiri değildir. Bu yüzden vakit kaybetmiş oluruz.
Ne için vakit kaybetmiş oluruz?
Taşınmak için.
Taşınmak mı? Nasıl yani? Ne taşınması?
Taşınmak mı?
Nereye gideriz peki?
Obayı taşımaktan mı bahsediyorsunuz?
Evet.
Daha büyük bir su baskınında çadırları da kaybedebiliriz. Ve kışa girerken bu hiç iyi olmaz. Alpman'a söylemiştim. Alpman?
Ee, böyle bir ihtimalden bahsetmişti, evet.
Ve sen bunu bize söylemedin mi?
Nereden bilebilirdim ki? Bu sadece bir ihtimaldi ve bence hala da öyle.
Ben obamdan ayrılmak istemiyorum. Biz burada büyüdük.
Evet, nereye gideriz?
Bunu araştıracağım.
Acele karar vermeyelim.
Nereye gideceğiz?
Nasıl gideriz?
Evimiz burası
Bizim evimiz
Biz buraya alıştık. Başka yerde yapamayız.
Evimiz burası bizim.
Susun, susun. Herkes dinlesin. Şayet böyle bir durum varsa bunu kulak ardı edemeyiz. Ama öyle ha deyince de taşınamayız. Seferden dönenler buraya dönecekler. Bizi bulamayınca merak ederler.
Kadir amca haklı. Gidemeyiz.
Yine de taşınalım demiyorum ama her ihtimale karşı kendimize bir yer baksak iyi olur.
Ben de taşınmayı hiç istemiyorum ama bir kişiye bile zarar gelirse kendimi affetmem. Mehmet Bey'e söz verdim.
Verilen sözler tutulmalıdır. Yoksa söze edenin bir kıymeti kalmaz.
<laughs> İşte bu kadar. Güle güle Kartal Obası.